Bir zamanlar uzak bir ülkede, güzel kalpli bir kız yaşarmış. İsmi de Kül Kedisi'ymiş. Kül Kedisi sabah erkenden kalkar, evi süpürür, bulaşıkları yıkar, yemek yapar ama hiç şikayet etmezmiş. Çünkü yüreğinde sevgi ve umut varmış. Bir gün saraydan bir davet gelmiş. Baloya her genç kız davetliymiş. Kül Kedisi de çok gitmek istemiş ama üvey kız kardeşleri alay etmiş. "Sen mi gideceksin o güzel elbiselerle? Git de önce şu patatesleri soy." O an Kül Kedisi çok üzülmüş, gözlerinden yaşlar süzülmüş. Tam o sırada bir peri ışıklar içinde belirmiş. "Ağlama güzel kız," demiş peri. "Sen de baloya gideceksin." Sihirli değneğini sallamış, bir tavşan görkemli bir arabaya, eski elbisesi ise ışıltılı bir balo kıyafetine dönüşmüş. Ama peri uyarmış. "Unutma, bu büyü yalnızca gece yarısına kadar sürecek." Kül Kedisi saraya gitmiş. Herkes gözlerini ondan alamamış, prens ise hemen ona hayran kalmış. Bütün gece dans etmişler, gülmüşler, çok mutlu olmuşlar. Fakat saat 12'ye yaklaşınca, Kül Kedisi hızla koşarak saraydan çıkmış ama altından ayakkabısının biri ayağından çıkmış. Prens o ayakkabıyı eline almış ve "Bu ayakkabının sahibini bulacağım" demiş kararlı bir sesle. Ertesi gün bütün ülkeyi dolaşmışlar. Hiçbir kızın ayağı ayakkabıya uymamış. Sonunda Kül Kedisi'nin evine gelmişler. Kül Kedisi sessizce yaklaşmış. Ayakkabıyı giymiş ve tam olmuş. Prenses Kül Kedisini alarak götürmüş ve mutlu bir hayat sürmüşler.